Büyükşehir Belediyesi ile Kartal Belediyesi arasındaki maksimum uyumun nasıl sonuç verebileceğini burada görüyorum. Ama irtibatsızlık, ama duyarsızlık ya da başka duygularla hareket ettiğiniz zaman da arkamdaki görüntüyü görüyorsunuz. Nedir bu? İşte az önce başkanımızın da ifade ettiği gibi, sitem ettiği gibi Marmaray'ın beton geçişini boyayamamak bile. Yani bu bağlamda kendi bulunduğu alanı ya da mülkü, bir ortamı sanki şahsi mülkü kabul eden anlayış size bu sonucu veriyor. Ben özenli bir iletişim kurma çabasını bizzat belediye başkanımızın nasıl yürüttüğünü biliyorum. Aynı zamanda bizim bürokrasi arkadaşlarımızın da o özenli gayreti gösterdiklerini biliyorum. Ama ne yazık ki bir irtibat, bir diyalog zemininde bile buluşmama konusunda ilginç bir karakteri ortaya koyuyor bugünün ama bakanlıkları, ama bürokrasisi. Bunu özellikle değerli grup başkan vekilimize ve milletvekilimize buradan duyurmak isterim. Bu işbirliği ve talep vatandaş adınadır. Bu koordinasyon anlayışı vatandaş adınadır. Hiç kimse kendisiyle bir şeyi bir yere götürmüyor. Kendi mülküne hizmet etmiyor. Bu bağlamda bu diyaloğu sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle değil, İstanbul'un her ilçesiyle sürdürdüğümüzün de altını çizeyim. Örneğin dün Bayrampaşa'da projelerimizi gezdik. Bayrampaşa Belediye Başkanı'nı davet ettik, geldi, beraber dolaştık. Eksiğimizi yüzümüze söyledi. Taleplerini bize sıraladı. Daha fazla görmek istediği hizmeti bize anlattı. Yani <clears throat> bu ne bizim canımızı sıktı, ne de bizim efendim niye bunu söylüyorsun gibi bir tavra büründü. Tam aksine mutluluğumuzu beyan ettik. O bakımdan bu ihtiyacı her fırsatta dile getireceğim. Ama vazgeçerler, ama vazgeçmezlerse zaten milletimiz onlardan vazgeçecek çok yakın zamanda. Normal ülkelerde zaten sistem böyle yürüyor ama ne yazık ki bizim bu anlamda bir sorunumuz oluştu. Bu sorun son dönemdeki sistemin, rejimin bizimle buluşturduğu trajikomik bir durum. Bizler belediye başkanıyız, elbette partiliyiz, partimize olan bağlılığımız tartışılmaz. Ama bizler Gökhan Bey de ben de vatandaşlarımıza karşı olan sorumluluğumuz her şeyin önündedir. Bunu bilsinler. Daha ötesi yok.
Şu anda mevcut sistemde bırakın vatandaşı, önce kendisini bir kişiye sonra da o partiye sorumlu hisseden insanlarla karşı karşıyayız. Bu anlayışı sona erdirmek hepimizin boynumuzun borcu. Vatandaşlarımızı bu anlamda elbette rahatlatalım. Yani birlikte çalışmak, her konuda uzlaşmak ve anlaşmak değil. Az önce ifade ettiğim gibi elbette eleştireceğiz. Bizim kültürümüzde var olan hicivleri de kullanacağız. Kaldı ki bugün meydanı olan Neyzen Tevfik, hicvin belki de ana kaynağı kimliklerden bir tanesi. O anlamda Neyzen Tevfik'e meydanına gelen ya da oraya yakınlaşan herkesin yüzüne bir gülümseme gelmesini arzu ederim. Hatta Kartallı yaratıcı gençlere gülümseme dolu çizimleri bu duvarlara yapmalarını tavsiye ediyorum. Bol bol gülümsesinler. Biz hem gülümsemeye devam edeceğiz, hem de milletimizin yüzünü güldürmeye devam edeceğiz. Çünkü bu şehri güçlendirmek, güzelleştirmek ve aynı zamanda ihtiyaçlarını karşılamak, hiç yokken 3000 öğrencimize yurt yapmak, hiç yokken neredeyse 10.000 çocuğumuza hizmet vermeye doğru giden kreşlerimizi hazırlamak, hiç yokken kent lokantaları açmak, kütüphane sayısını sadece 3 yılda 3 katına çıkartmak. İşte bütün bu işler, eğitim merkezleri, spor sahaları, aynı anda 10 metro hattında birden çalışmak, bir sene içerisinde 3 metro hattını birden açabilmek. Bütün bunlar sizlerin yüzü gülsün, hayat kalitesi artsın diye yaptığımız işler. Biz kaynaklarımızı israf etmeden harcayacağız. Biz kaynağımızın bereketinin, bolluğunun 16 milyon insanından geldiğini bilen kişileriz. Bu bağlamda biz sizlere hizmet ederken tek kuruşun dahi önemli olduğunu bilen yöneticiler, o ahlakta olan yöneticileriz. Kişilikli, kimlikli bir biçimde işimize, yolumuza devam ediyoruz. Elbette bize çıkarılan her türlü engellemeyi de açıkçası gücümüzle, sizden aldığımız gücümüzle ve dualarla yürütüyoruz ve onları aşıyoruz.
Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi hiçbir mazerete sığınmıyoruz. Kimseyle kavga etmeden hizmet üretmeye, proje bitirmeye devam ediyoruz. Kavga etmek isteyene karşı duruşumuzla gücümüzü gösteriyoruz, onları püskürtüyoruz. Püskürtüyoruz. Cesaret bile edemiyorlar. Bu güzel alanlar, bu güzel çalışmalar ve içinde bulunduğumuz sevgili Kartallı hemşerilerimin keyifle yaşayacağı Neyzen Tevfik Meydanı ve çevresindeki bütün güzel çalışmalar, otoparklar, parklar, kaldırımlar, D100'den sahile kadar bütün bu alanı düzenleyen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kartallı hemşerilerime bunu sundukları için. Gökhan Yüksel Başkanımıza, Kartal Belediye'mize işbirliği için teşekkür ediyorum. Hem 16 milyona hem Kartallı hemşerilerime hayırlı uğurlu olsun. Hepinizi çok seviyorum. Sizlere hizmet etmekten onur duyuyorum, keyif duyuyorum. İyi ki varsınız. Kalın sağlıcakla.
Cenab-ı Allah İstanbul'a eşsiz bir doğa bahşetmiş. Ecdadımız, atalarımız İstanbul'a eşsiz bir tarih ve kültür bırakmış. Fakat özellikle son 25 yıldır dünyanın en güzel kenti olması gereken İstanbul, dünyanın en büyük ve en keşmekeş, kargaşa, trafik sorunu yaşayan bir kent haline gelmiş. Marifet iltifata tabidir. Keşke 25 yıl boyunca Sayın İmamoğlu'nun yaptıklarının 5'te birini yapabileylerdi de onlara da buradan bir teşekkür edeydik. İstanbul'a iki pencereden bakan siyasi anlayış var. Bir pencere var ki 25 yıldır İstanbul deyince akıllarına sadece rant gelmiş, gökdelen gelmiş, beton gelmiş. Bir pencere var ki İstanbul deyince aklına Çatalca'daki çiftçiden Kartal'daki işçi emekli gelmiş, çocuklar gelmiş, ev kadınları gelmiş, yurt bulamayan gençler gelmiş, iş arayan işsizler gelmiş. Böyle bakınca ben İstanbul'un son 2 yılda, 3 yılda gözle görülür, hissedilir bu değişikliğinden dolayı hem partim adına hem Bay Kemal adına Ekrem Başkan'a çok teşekkür ediyorum.
İstanbul'un her sokağında, her meydanında başımız dik geziyoruz. Kimseden bir nükte, bir şikayet almıyoruz. Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. Meydan demişken, Sayın Başkan, meydana çıkanları terörist ilan edenler, meydan yapanları ne yaparlar onun takdirinde size bırakıyorum. Ama meydanlar olacak, meydanlar dolacak, meydanlarda konuşacağız. Bu güzel işler olurken bir şeyler çatlıyor. Çatır çatır çatlıyor. Çatır çatır çatlıyor. Sayın Başkan'ın nerede yemek yediğini, nerede konser izlediğini takip edenler eminim bu 150 günde 150 projeyi de takip ediyorlardır. Ve hasetten, hırstan, hazımsızlıktan çatır çatır çatlıyorlar. Çatlasınlar, patlasınlar. Onlara Neyzen Tevfik'i hep severiz de, Neyzen Tevfik'in herkesin bildiği bir güzel şiiri vardır. Ne ararsın diye başlar. Bu meydana bu ismi verilmesi de bu yönüyle bu meydana her geldiğimde o şiiri aklıma getirecek. Sayın Başkan, sen çatlatmaya devam et. Karşında seni çekemeyenler, seni cezaevine göndermek isteyenler, seni buradan alaşağı etmek isteyenler olabilir. Ama sen iki mühim şeye sahipsin. Senin için iki şey var ki çok önemli. Önce Allah, sonra 16 milyon İstanbullu. Hayırlı uğurlu olsun.